Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erman, bugün sizlerle Minecraft Hoş Geldiniz kendi yaptığım T N T'den evi patlatacağız gençler. Hemen başlayalım. Yanımda da Furkan var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen şöyle küçük bir ev yapalım gençler, kulübe patlatmak için. Hasar almayalım yani, amaç o. Gençler bu arada online kafa topunda <clears throat> elli abone olursak çar çekilişi yapacağım. Bu da duyurumuz olsun. Bir arada vlog da çekebilirim. Vlog pek zaman, yani pek vakit ayıramam ama yani çok istek gelirse ya yaparız. Sıkıntı değil. Kameralı videolar çekmeyi pek düşünmüyorum gençler. İleride sessiz videolar da gelebilir. Çünkü hep sessiz çektim bu zamana kadar. Sessiz hiç videom yok farkındaysanız. Azıcık da sessiz yani hep, hep sessiz işte. Furkan ne, ne diyorsun kanka, patlatak mı?
Ya benim sorun yok yani.
Furkan benim için sorun yok diyor.
Ben patlatayım var.
<laughs> Aynen sen patlatırsındır. Furkan da konuğumuz gençler, konuk. Furkan sana da bir ara YouTube kanalı açalım da.
Açarız. Kısmet.
Ne oluyor lan bebek sesi?
Zombiler de falan gelmesin de patlatırsın.
Daha bir gebersin.
Aynen.
Eşek sıpaları. Eşek sıpasını alıyorum ya. Bayağı da uzun yaptık ya. Ev kadar yaptık ha.
Nasıl?
Daha iyi ama.
Meşale koy şimdi.
<clears throat> Meşale koyacağım aynen. Bayağı uğraştım gençler ben bununla. Hatta böyle bir yukarıdan göstereyim. Her yerini doldurdum tüm boşluklarını. Yani bir üç buçuk dört saatimi aldı. Evet, dümdüz bu yerler. Buraları full ben kırdım, şu tarafları falan. Çok boşluk vardı. Hatta şurada da vardı. Onların hepsini ben yaptım gençler. Emeğe saygı artık bir on like gelirse. Bakalım. Şimdi kızıltaş lazım bize. Kızıltaş var mı? İnşallah vardır. Bayağı çünkü oldu, oyuna girmiyorum. Abi kızıltaş yok galiba Furkan. Aa.
Meşale kullan o zaman, ne yapayım?
Aga.
Ben
Aha adamsın Furkan. Adamsın kanka. Bakın şimdi. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle. Kır.
Bir dakika gençler, şimdi ben böyle gireyim. Buraya bir tane ee, yok yok kapıya gerek yok.
Kapatalım.
Ha, bir dakika, şunların altında yapalım.
An iyi.
Evet,
Doğru.
yani oyun kasması için sırf.
Ama yüzde yüz e, oyun kasabilir.
Yani kasacak aynen, o bir kere izliyoruz da. Her yerimizi bir obsidyen düşelim de gençler. O benim için en önemlisi yani. Sırf niye düşüyorum dersen zaten gördüğünüz gibi game moddayım. Ya işte oyun kasmasın falan. <clears throat> Gençler şimdi hazır mısınız derken bir tane de ee, ne alalım? Şey alalım. Dur. Evet. Lever alalım. Lever. Şöyle yapalım. Obsidyen nerede abi? Aferin bana. <clears throat> Obsidyen nerede abi?
Aşağıda.
Tamam, buldum. Çok güzel. Evet gençler, patlatıyoruz şu an. Şu an oyun dondu. Dondu yani. Sesleri de duyuyorsunuzdur. Korku için anlatamıyorum. Oyundan atabilir gençler. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Evet, hala patlıyor. Gençler oyun çöktü galiba. Aşırı kasıyor şu an. Evet, hala patlıyor gençler.
Ha.
Abi şu an kendimi hareket ettiremiyorum şu an. Aferin size. Ne yapma gençler.
Gidiyor.
Aynen. Evet gençler. Böyle işte her yeri patlattı. Ben size yani zaman bittiğinde size söylerim. Şimdi videoyu durduruyorum. Sıkılmayın diye geri geleceğim. Evet gençler, geri geldim. Ortamı gördüğünüz gibi. Daha da hala patlama sesi geliyor artık. Nereden geliyorsa. Evet gençler. Durum böyle.
Olsun.
Yani mapı.
Mağaralar falan da açıldı.
Aynen, mağaralar falan. Her şey maden. Full maden açıldı yer altında. Böyle bir tane su var. Bu nasıl olağanüstü bir şeyse artık. Kazıp duruyor öyle. <laughs> Evet gençler, böyle gördüğünüz gibi bir tek bizim obsidyen evimiz kaldı. Zaten buraya kırdığımda yere düştüm. Bayağı uzun sürdü. Vallahi beş on dakika sürdü, daha bekledik. Neyse gençler, like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok Minecraft serisi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dediğim gibi. Neyse gençler, görüşürüz. Bay bay.